Sollama yaparken sol aynama bakıyorum ama arkadaki arabaların uzaklığı sollayabileceğim uzaklık mı değil mi? Ee, onu kestiremiyorum diyen sürücü adayları. Ee, şu şekilde anlayabiliriz. Şimdi arkamdan gelen araç, şimdi yavaşlıyorum biraz, beni sollamasını sağlıyorum. Bana yakınken sıkıntı yok. Ama aynanın ucuna doğru gittiğinde sollama yapılamaz artık. Yani şu aynamızı ikiye böldüğümüzü varsayalım. Arabanın yakın tarafına, yani arabamız tarafına yakınsa eğer sollayan araç, e, sollama yapabiliriz. Ama artık aynamızın ucuna doğru yaklaştıysa sollama yapamayız. Mesela şu anda arkamda olan araç. Bakıyorum arabama yakın. Yani aynamı ikiye böldüğümde aynanın sağ tarafında kalıyor. Ama gitgide bana yaklaşıyor. Şimdi sol sinyalini verdi, sola çıktı. Yavaş yavaş aynanın ucuna doğru yaklaşıyor. Şu anda kesinlikle sollama yapamayız.